Biz şunu bir koyak. Bakın dostlar, hemen koyacağız ama kaçanı da tutacağız. Kaçanı tutmazsak olmaz. Maalesef kaçıyor. Şöyle hemen koyacağız ve Allah izin verirse yiyeceğiz. Piştiğinde yiyeceğiz. Şimdi ağaç kaşıkla şöyle bir karıştıracağım ki ondan sonra piştiğinde görüşürüz dostlar. Ağzını kapatacağım. Böyle pişecek yavaş yavaş.
Şimdi şöyle bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Dostlar, oturup kalkmam zor olduğu için yumurtamızın dışını yıkayıp öyle koyuyorum buraya. Demeyin ki bu kadın elini yıkamadan başladı. Çünkü burada oturup kalkmak zor. Kendi mutfağımda ayakta çalışıyordum. Şimdi şöyle bir bardakla sütün hepsini koymayacağım. Kontrollü koyacağım. Tuz atmayı unuttum. Şöyle bir bardağı bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum.
Söyle.
Bunun hamuru birazcık sert olacak. Yani normal hamurlara göre ki yapışmamalı. Vallahi billahi bu kız vatan haini ya. Sütümü içmiş dostlar ya. Çay bardağımın dibindeki sütümü içmiş, ben su koymak zorunda kaldım.
Dua et ki annemsin. Bu lafı bana biri söyleyecek. Paçavraya çeviririm.
Hadi be sen de.
Annem olduğun için bu lafını yutuyorum.
Ne sen de benim içme benim sütümü. Ben sana sütümü iç dedim mi? Hadi söyle. Bakın dostlar, güzel bir hamur oldu. İşin şakası esprisi bir tarafa. Tam kıvamında oldu ve rengi de çok güzel oldu. Yumurtalarımız W maşallah.
Burada yumurtalar çok tombul.
Tombul değil, siz büyük boyunu almışsınız.
Şimdi 3 tane soğanımız, 250 gram kıymamız, kekiğimiz, kırmızı biberimiz, pul biberimiz ve bir yarım demet de maydanozumuzu incecik doğrayacağız. Bu mantımızın içi için hazırlıyoruz.
İşte bakın. Bunu güzelce buraya koydum. Şimdi de şunları rendeleyeceğim dostlar. En ince rende.
Nasıl acı ya? Nasıl bir şey kokusu var?
Kızım bu hakiki şey soğan. Sofralık soğan değil. Yemeklik soğan. Yemeklik soğanın bak inceliği ne kadar güzel. Bu her yerde bulunmuyor. Beyaz soğanlar yemeklik soğan değil de sofralık soğan.
Action.
Bakın dostlar, taze dağdan toplanmış kekiğimiz. Daha hiç üfelenmemiş. Ne yapıyoruz?
İncetilmemiş, öğütülmemiş.
Yani öğütülmemiş. Dalında şöyle iyicene elimde olabildiğince ovuyorum. Bakın. Sonra çocuklarımız çok acı yemiyor. Yarısını koyuyorum. Bak bu kadar bir tatlı kaşığı ama bolca ne yapıyorum? Tatlı toz biberimizden koyuyorum. Şimdi de bunu şöyle iki elimle iyicene yoğuruyorum. Kıyma da çok güzel duruyor. Eline sağlık kasabımızın.
O aldığım kasabın yerinde başka bir adam vardı, o verdi.
Şimdi güzelce ne? Tuz atmadım. Birazcık da tuz atalım.
Atarsın şimdi.
Hiç tuzsuz olur mu? Olmaz.
Atıver tuzu al da.
Dur ben alırım. Böyle yeteri kadar. Herkes kendine göre atsın. Fazla tuzlu olmasın dostlar. Benim gibi yaşlı olanların vay haline. Evet, çocuklara köfte yapsak daha iyice. Değil mi oğlum? Ama şeyde çok güzel olacak.
Mantı.
Mantımız.
Mantımız da çok güzel olacak. Bakın dostlar, çok güzel oldu. İşte bunu alıyorum şimdi. Tabağa. Neyse. Çok güzel oldu. Şimdi bakın.
Tabak yanında.
Tabağımıza koyuyorum. Bunu doğru dolabımıza koyalım ki diğer harçlarını hazırlayana kadar bu dolapta beklesin. Mantılık hamur yoğurdum. Bu birazcık dinlensin şöyle bir yarım saat kadar. Buna mola.
Ne yapacağız Dilekçi?
Mantı.
Mantının neyini koydum ocağa?
Nohut.
Heh, şundan da ağzını kapat. Nohudumuz haşlana dursun biz mantıyı dökene kadar. Ters koydu, yanlış koydu. Ha istersen öyle koy tamam ama doğru koy.
Doğru demek bu mu?
Heh, şimdi oldu.
Tamam.
Ha şöyle ağzını kapatıp ters koysaydın daha bir güzel olur.
Tamam öyle yapayım. Nasıl olsa işim yok.
Heh, tamam şimdi oldu bak.
Tamam. Yine yollarda yemek yapıyor annem. Neyse hadi.
Galiba.
Sen çok seviyorsun.
Şunu tutsana kızım. Şunu çevirmem lazım.
Şu ateşi ölçersene.
Ateşi ölçerim de. Ateşte bir şey yok. Ateş yanmıyor kendince.
Şu gelenler kim anne? Ha, tanıdım anne. Tamam söylemene gerek.
Kim ki o?
Tamam dedikoduya girer.
Bir şey ver bakayım. Bazlamayı götürdün ya, Fatoş teyzene bir parça düşmemiş.
Anne gelen misafirler bile bize bırakmadılar. İyi, Allah yiyenden etsin. Çok güzeldi.
Kendi ailene kadar yapacak olursan aslında mantı yapmak çok kolay.
Evet.
Ama böyle yok buzluğa koymak, kışlık hazırlamak, Ramazan hazırlığı yapmak, satmak, hadi konu komşuya yapmak demek çok meşakkatli, çok zor bir iş anneciğim.
Bence de. Dilek, benim ayağımı şuraya bir tane bir şey versen ayağım yanıyor. Benim başım düzgün mü?
Evet.
Ver bakayım bıçağı.
Gidip bulup geleyim mi o bıçağı?
Bence de kesmiyor bu.
Bekle.
Anne şöyle kıymayı. Kameraya göster.
Böyle dökeceğiz dostlar. Çok da değil, az da değil, kararınca koyacağız. Bakın böyle. Sade hamur da yemeyeceğiz. Çokça da zaten kıyma girmez. Hepsi bu kadar.
Bu sefer özenerek yapıyoruz. Şimdi biz oturup yapacağız. Size sonuna doğru göstereceğiz bir daha.
Sevgili dostlar, 5 dakikada döktük. Komşularımızdan Allah razı olsun. Şimdi bunları toplayıp böyle tepsimize koyuyoruz ve pişirmeye devam edeceğiz inşallah. Görüşürüz. Bakın hiç yapışmamış.
Leyla abla sana çay büyük.
Siz azıcık unlayın. Ben de unlayabilirim. Aha, azıcık, çok değil. Çok unlarsak ben sevmiyorum. Sonra suyu bir hoş oluyor. Bakın dostlar, hepsine değdi ve çok güzel oldu. Ellerimize sağlık. Şunlar da bize lazım. Şuraya da bunları koyalım. Bunlardan kıtır yapacağım dostlar.
Döveceğe getiriyorum.
Bakın dostlar.
Dövecek bu ya işte. Daha ne istiyorsun? Onu alt şey alt kapı.
Bu böyle iyice kızarana kadar sallayacağız. Ve çok güzel kızaracak. Bakın dostlar nasıl güzel kızaracak şimdi. Bakın dostlar, şimdi de içine sarımsaklarımızı koyuyorum. Şöyle. Aa,
Yan tarafında kaşık vardı anneciğim.
görmedim kızım. Dostlar kaşığı göremedim. Kızım bana kaşık getirmiş. Allah ondan razı olsun. Bakın böyle şöyle biraz pul biber koyuyorum.
Biraz tuz koyuyorum. Yeteri kadar koyuyorum dostlar. Ölçü mölçü kalmadı. Ölçü mölçü hepimiz biz olduk. Siz de kendinize göre koyun. Şimdi de salçasını koyacağım. Doğada yaptığımız mantı harika olacak. İşte tamam, salçamız da hazır. Güzel bir sos hazırlayacağız. Ocakta kaynayan nohudumuzun üzerine dökeceğiz Allah izin verirse. Nohudumuzun salçamızın şöyle kokusu çıkana kadar kavuracağız. Önemli olan böyle kavrulması. Bakın dostlar, nohudumuz gayet güzel pişmiş. Bakın dostlar, şöyle suyundan alıyorum. Şöyle koyuyorum. Ve sonra da içine koyacağım. Sonra da inşallah mantılarımızı koyacağız. Şimdi sosumuzu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İşte oldu. Altını yakmak zorundayım. Niye diyeyim? Allah Allah. Gözüme gitti zaten. Bakın dostlar. Biz şunu bir koyak. Bakın dostlar, hemen koyacağız ama kaçanı da tutacağız. Kaçanı tutmazsak olmaz. Maalesef kaçıyor. Şöyle hemen koyacağız ve Allah izin verirse yiyeceğiz. Piştiğinde yiyeceğiz. Şimdi ağaç kaşıkla şöyle bir karıştıracağım ki ondan sonra piştiğinde görüşürüz dostlar. Ağzını kapatacağım. Böyle pişecek yavaş yavaş. Piştiğinde görüşürüz. Bakın dostlar, gayet güzel oldu. Suyu da, tanesi de, pişmesi de. Şimdi birazcık da nar, bakın şöyle bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekledim. Şimdi bir daha karıştırıyorum. Birazcık daha olsun. Servise hazır. Bir de tuzuna bakalım değil mi dostlar? Bir tadım yapalım yani. Bakayım tuzu neyi nasıl olmuş. Rengi çok güzel gözüküyor.
Ay, her şey çok güzel olmuş. Şimdi bakın dostlar, harika görünüyor değil mi? Üf. Yemeğin de yanında yatın.
O ne parası?
Gönül, gönül.
Ha. Bakın çok güzel oldu dostlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. İlla güzel söylemeniz gerekmiyor. Eleştirebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.
Huhu. Alkışladım seni, ıslıkladım.
Dostlar burası Kadirli. <laughs> Burada her şey var. Bakın çok güzel oldu dostlar.
Zaten ömrümüzü götürdü. Bizi sustura sustura hoşaf etti. Peynir ektik.
Yukarıdakiler susturuyor, bir de siz susturuyorsunuz burada. Vallahi yok.